Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kuzenimle beraber Brawl Stars'ta saklambaç oynayacağız. Hadi o zaman başlayalım.
Ben boğ aldım.
Tamam.
Boğda çok iyi bir şey var. Şey.
Şimdi herkes saklansın. Herkes saklanıyor arkadaşlar şimdi.
Ee, birbirimizi mi bulacağız?
Evet. Ama kim ebe olsun? Sen ebe ol. Sonra ben olurum.
Ama Ebrar bende boğ var. Ben yüz elli metre görüyor.
Ay, ay gidiyoruz. Ay, gidiyor muyuz? Gidiyoruz mu?
Değiştireyim mi boğuyu?
Tamam. Değiştir.
Gidiyoruz.
Nasıl değiştireceğim?
O zaman birbirlerimizi öldürelim.
Tamam.
Maç bitsin. Gel ben seni öldüreyim. <laughs>
<laughs> Beşiktaş canı kaldı.
Ya. Sen değiştir.
Tamam.
Kızgın işaret atmış.
Gidelim.
Ha tamam. Geleyim mi?
Bir dakika.
bir, iki, üç, beş, altı, yedi, dokuz, on.
Allah, çok gerildim. Şu an bayağı gerildim. Gel.
Buna kadar saydım. Birbirimizi öldürmeyelim. Ateş etme var mı?
Var. Bulursan öldür.
Ateş etmeyeyim, sıra sana gelsin bence. İstiyorsan.
Tamam.
Ha. Ya benim hızlanmam lazım. Ben yavaşım ya. Ha. Şu şeyi görüyor musun kocaman?
Neyi?
Kocaman bir tane bir şey var. Ateş. Kocaman gibi bir şey var.
Ha, seni gördüm.
Neredesin ya? Nerede bu?
Gülüyor bak. He, gördüm o kırmızı şeyi.
Ben de mavi gözüküyor.
Ama inek var. İneği çıkardım da öyle.
Alan geliyor.
Aa evet, alan geliyor.
Sıçtım.
Dana geliyor, dana. İnek geliyor. Gel, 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 gel.
Buradan gitmem lazım yoksa Ahmet beni bulacak.
Şu an nereden geleceğini bile bilmiyorum şu anda.
Lan.
Ahmet, bizim.
Buldu ya.
Şeyine baktım ya.
Şimdi hadi hazırım diyelim.
Dur ben hızlı karakter alacağım. Dur ben hızlı bir karakter alacağım.
Dur ben de yapacağım. Bunu alayım. Ben yapayım. Hadi saklan.
See you Brawl.
Yedi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Arkada televizyon sesi.
Geliyorum.
Güne iyi başlar.
Arkadaşlar telif yiyeceğiz büyük ihtimalle.
Ahmet ver bana silah. Versene bana.
Hadi geliyorum.
Ama Emre ben seni görüyorum nereden gel.
Tüfek.
Gördün mü?
Neyi?
Beni zıpladım.
Al buldum. Buldum.
Kaçtım. Ben mi ebeyim?
Ben, ben seni bulduğumda. Evet sen ebesin.
Tamam.
Şimdi hadi.
Ben dışarı çıktım. Tam geliyorum.
Tamamdır hadi. Gel.
<laughs> Aynı anda çıkıyoruz. Tamam, kime baban yine? Ben sekiz bit alayım.
Hadi bu da son tur olsun.
Aynen bu son turumuz. Ben bir bir bit aldım. Bir bir bit.
Şimdi e, Ahmet saklanıyor. Hadi git saklan. Ahmet'ten saklanayım. Neyse gitti işte.
Gidiyorum şu an.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Among Us videosu gelecek. Ama bizim Among Us tıklamamız lazım. Benim ping seksen dört. Yani. Şu anda korkuyorum. Bir de en yavaş karakteri aldım. Cidden ama. Aynen.
Oğlum neredesin ya?
<laughs>
Lan. Mal yerini belli ettin.
Bir ara biliyorum ben buraya giriyorum.
Buldum.
Yine gittim.
Ya. Oğlum neredesin?
<laughs> Diğer biliyorum.
Yer dolanıyor. Ya.
Así me gusta.
Evet. Kazandık arkadaşlar. Şimdi bu videonun daha sonuna geldik.
Senin haritayı oynayalım.
Bu arada arkadaşlar kulübün hemen e, linkini atacağım sizlere.
Let's go get him.
Allah, takımdan ayrıldım.
Dört davet edeyim.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayınız. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.